Beş, yolun yarısı eder Dante gibi ortasındayız ömrün Delikanlı çağımızdaki cevher Yalvarmak, yakarmak nafile bugün Gözünün yaşına bakmadan gider Şakaklarıma kar mı yağdı ne var Benim Allah'ım bu çizgili yüz Ya gözler altındaki mor halkalar neden böyle düşman görürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla, zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bugünler, bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal mayal şeylerden ilk aşkımız hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gözünün başka rengi de varmış Geç fark ettim taşım sert olduğunu Su insanı boğar ateş yakarmış her doğan günün bir dert olduğunu... ...insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarınar, kırmızı sonbahar... ...her yıl biraz daha benimsediğim... ...ne dönüp duruyor havada kuşlar... ...nereden çıktı bu cenaze... ...ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüğüm tarlum var. Neylersin? Neylersin ölüm herkesin başında uyudun uyanmadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak taht misali. O musalla taşında. Ne ilersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun uyanmadın olacak. Kim bilir, kim bilir nerede, nasıl kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak taht misali. o musa volta